Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'siz. Burada dört yüz seksen dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle buradan geldiğiniz zaman buraya somert yazıyoruz. Ve bizde de bedavadan yetmiş cent ve yüzde on deposit bonusu veriyor. Yani yüz dolarlık bir yatırım yüz on dolar, on dolarlık bir yatırım on bir dolar, yüz dolarlık bir yatırım dediğim gibi yüz on dolar, bin dolarlık bir yatırımda bin yüz dolar olarak sitemize geçiyor arkadaşlar. Yakın zamanda burada da bir çekilişimiz başlatacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi buradan deposit bölümünden de yine aynı şekilde buraya siz somert yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şey, bir şey değişmiyor. Buraya da yazabilirsiniz. Arkadaşlar yeni event'ımız var. Zaten her zaman yeni event oluyor Hellcase'de. Bu event'ta da işte yapılan depozite göre falan ödül kazanıyoruz. Mesela bunları vermiş. Şöyle ufaktan toplayalım arkadaşlar. Eğer elli dolar daha depozitleyebilirsek bu iki yüz elliyi de alacağız arkadaşlar. Burada event verimiz falan var. Şuraya beş tane atayım. Ne olduğunu bilmiyorum. Hep dönüyor bir şekilde ama tam da emin değilim ne olduğundan. Burada yine Token Vault, Faceit turnuvalarının olduğu bölgede burası arkadaşlar. Skins Generator bölümünden de buradan token veriyoruz. Onun karşılığında skin veriyor bize. Burada da zaten token marketi. Bunu da bilirsiniz arkadaşlar. Sitemizde daily free mantığı da var. Buradan ücretsiz bir şekilde çıkan şey bizim oluyor. Mesela bir sent çıktı arkadaşlar gibi. Şu Boogie kasasından bir beş tane gollayacağım. Sonra arkadaşlar güzel bir battle yaparız. yüz seksen dolar verdik beş tanesi için. Bakalım ne alacağız. yüz otuz beş verdi. Okey, sıkıntı değil. Burada dört yüz otuz dört dolarlık bir bakiyemiz var şu an. Şuradan güzel bir battle patlatalım. Şimdi Eternal kasası, Thunderer, Grandmaster. Böyle pahalı kasalardan koydum biraz. Buna yetişmedik. otuz üç dolarlık bir şeyler daha yapacağız. Birisi de Steam'den yazıp duruyor. Birazdan engelleyeceğim onu da. Hadi bakalım, umarım güzel bir battle olur. yedi tane kasa dönecek arkadaşlar. Botlarla go'ladım. Hadi bakalım oğlum. Umarım şanslı oluruz. Bir tane kill confirmed. Diğerlerinden iyidir diyordum. Ortalama verdi. Grandmaster'dan kelebek. Adamınki çok iyiymiş. Dragon Tattoo. Bir tık öndeler. otuz dolar falan öndeler. Artık daha çok öndeler. Bıçak çekti adamlar. Biz şey çekiyoruz. Hadi kanka güldür bizi. Yok. Bu, bu, bu değil. O bu değil. Bu kasa güzeldi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. yirmi iki. Okey. Sıkıntı yok.
Galiba bu Battle Lost gibi gözüküyor ya. dört yüz otuz iki dolar verdik ama hiçbir şey çekemedik. Vallahi loss. Vallahi olmadı arkadaşlar. Şu tokenları da kullanalım buradan. Şimdi buradan dört bin dokuz yüz kırk dokuz tokenımız var. Şu dört yüzlükten bir on tane koyacağım. Hadi bakalım oğlum. Bir tane Vogue var. Da çok pahalı bir şey yok yine. Bunlar da bir upgrade'e götürdük mü yapacak bir şeyimiz kalmıyor zaten. Şöyle iki doları da kullanalım. on dolar veriyoruz. Gerisi yüz elli dolar gelecek. Gelmedi. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Siz de promosyon kodu bölümünde somert yazmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.